Şerefsizler! Nerede lan bu şerefsizler? Çabuk söyleyin bana!
Kararlıydım. Yoksa sonsuza kadar kurtulamazdım bu utançtan.
Cevat! Neredesiniz lan? Çıkın lan ortaya! Alçaklar! Şerefsizler! Kendinizi ne zannediyorsunuz lan? Dünyayı siz mi yarattınız lan? Sizin etrafınızda mı dönüyor dünya? Hırsız! Hırsız! Bir ödül aldın diye kendini Shakespeare mi zannediyorsun? Hırsız Shakespeare! Sahtekar Shakespeare! Beni nasıl kabul edersiniz lan? Beni nasıl küçümsersiniz? Beni nasıl aşağılarsınız? Hepinizden nefret ediyorum lan! Hepinizden nefret ediyorum! Tiksiniyorum lan sizden! Alçaklar ibneler! Çıkın lan ortaya! Kusacağım lan üstünüze! Midemdeki her şeyi kusacağım üstünüze!
Sırtıma basma, bastırma, bastırma, sırtıma bastırma. Bak kusacağım şimdi.
Bağırma, bağırma. Bütün oteli ayağa kaldırın zaten.
Tamam tamam bağırmıyorum, bağırmıyorum ama sen sırtıma bastırma, bak kusacağım.
Tamam, bastırmıyorum. Ama sakın kıpırdama.
Tamam. Tamam. Tamam bağırmıyorum, söz veriyorum. Zaten bağıracak halim de kalmadı. İzin verin böyle durayım. Hatta biraz uyuyayım.
Deli bu ya. Bak bırakıyorum. Sakın kıpırdama. Müdürü bekleyeceğiz.
Tamam.
Aksilik edersen dayak yersin.
Tamam. Tamam. Bak böyle duruyorum. Sen sırtıma bastırma yeter ki.
Bir yandan Tanrı'ya dua ediyor, daha büyük bir rezaletten kurtardıkları için adamlara minnet duyuyordum.